Karatay Belediyesi, Karatay Kent Konseyi ve Karatay Kadın Meclisi işbirliğiyle düzenlenen aile eğitimci buluşmaları başladı.
Bizler bugün çocuklarımızı yetiştirirken e, bu hız çağına e, belki yakalayamayız ama gerisinde de kalmamamız gerekiyor. Bu anlamda ebeveyn eğitimleri çok önemli.
Ailelerin gençlik nereye gidiyor, çocuklarımız yozlaşıyor gibi şikayetleri sık sık dillendirdiğini söyleyen Karatay Belediyesi, Karatay Kent Konseyi Başkanı Abdurrahim Arslan konuya farklı bir yönden yaklaştı.
Yani gençlikte e, onu söyleyelim. Annelerden babalardan şikayetçi. Peki şikayetleri ne? Ya bizi anlamıyorlar. Bizimle iletişim kuramıyorlar. E, lütfen biraz bize yapmış olduğunuz eğitimleri onlara da yapar mısınız? E, tabii biz bu talepler, istekleri bugün belki de yapmış olduğumuz bu eğitimlerin temelinde e, gençlerimizin de e, bu anlamda bir talebi vardı ve biz bu talebi de dikkate alarak bütün programların gerçekleştirmenin yararlı olacağına e, inandık.
Yoğun ilgi gören programda Doçent Doktor Bengü Türkoğlu, mutlu ve başarılı çocuklar yetiştirmek konulu seminer verdi.
Çocuğun annesi ve babası etrafındaki insanlar tarafından koşulsuz sevilmesi çok çok kıymetli. Yani her ne olursa olsun, her koşulda seni seviyorum, her koşulda seni kabul ediyorum demek çok kıymetli çocuklarımız için.
Aile eğitimci buluşmaları farklı konuklarla yirmi altı Şubat, on iki Mart ve yirmi altı Mart'ta düzenlenecek programlarla devam edecek.